Eğer para dünyayı dolaşıyor sanıyorsan çok yanılıyorsun. Çünkü para dönüp dolaşıp hep aynı coğrafyayı ve onun çıkarlarını besliyor. Bu akışı yönlendiren güç ise sandığından çok daha büyük. Adı da BlackRock. BlackRock resmi olarak bir yatırım şirketi. Gerçekte ise dünyanın karar merkezi. Devletlerin üstünde, krizlerin ortasında, paranın da tam beyninde. Elindeki telefon, bindiğin araba, yediğin yemek, kullandığın ilaç, ödediğin fatura ve bildiğin tüm küresel çapta dev markalar, zincirin her halkasında BlackRock yatırımları ve hisseleri var. Ve bu zincirin ucu dönüp dolaşıp aynı coğrafyaya bağlanıyor maalesef. 10 trilyon dolarlık bir varlıktan bahsediyoruz. Bu rakam birçok ülkenin ekonomisinden bile daha büyük. Yani karşımızda bir şirket değil, devletsiz bir güç var aslında. Bu yapının başında Larry Fink var. BlackRock'ın kurucusu ve CEO'su. Yahudi kökenli olan Larry Fink'in İsrail'le olan finansal ve ideolojik bağları da inanılmaz kuvvetli. BlackRock'ın büyük yatırımlarının önemli bir kısmı İsrail merkezli teknoloji şirketleri, savunma sanayi, siber güvenlik ağları ve stratejik girişimlerle iç içe. Bu yatırımlar tesadüf değil tabii ki. Bunlar devlet politikalarıyla uyumlu küresel hamleler. Ama asıl kırılma noktası Aladdin. BlackRock'ın yapay zeka destekli risk yönetim sistemi Aladdin. Dünyadaki yüzlerce büyük banka ve fon bu sistemi kullanıyor. 30 trilyon dolardan fazla varlığı aynı anda tarayabiliyor. Aladdin sadece veri okumuyor. Hangi şirket büyüyecek, hangisi batacak, hangi sektör desteklenecek, hangisi çökecek? Bu kararların matematiğini yazıyor. Kriz anlarında devletler bile açıklama yapmadan önce Aladdin verilerini kontrol ediyorlar. Daha sonra politika belirliyorlar. Ve işin en karanlık tarafı şu. BlackRock'tan ayrılan isimler Amerika Birleşik Devletleri hazinesinde, Merkez Bankası'nda, Avrupa finans sisteminde önemli pozisyonlarda görev yapıyorlar. Yani karar alanlarla o kararlardan kazananlar aynı ağın içinde. Bu yüzden mesele BlackRock değil sadece. Bu İsrail'in çıkarlarıyla uyumlu küresel sermaye düzeninin nasıl çalıştığı meselesi. Savaşlar, krizler, teknolojik yatırımlar, savunma harcamaları, önemli olan ne yaşandığı değil, kimin kazandığı. BlackRock ne bir devlet ne de sıradan bir şirket. Ama attığı her adım aynı jeopolitik merkezin çıkarlarına hizmet ediyor. Ve sen hala bunun sadece piyasa olduğunu sanıyorsun. Oysa gördüğün şey serbest rekabet değil, tek elden yönlendirilen bir düzen.